Bu işe hakiki Nevin Rauf'un vasisi Mehmet Bey'in zoruyla girdim. Her şeyi planlamıştı, İlkin korktum.
Sonra da sahtekarlığı kabul ettin.
Çok sıkıntı, her kötülüğü yapabilecek bir yokluk içindeydim Ekrem. Kendimi satmaktansa...
Başka bir kadının adını çalmayı göze aldın.
Mehmet Bey çekinilecek bir şey olmadığını söylüyordu.
Ve sen sahte hüviyetle vasiyetnamede istenilen Nevin Rauf adını alıp benimle evlendin.
Evet Ekrem.
Peki şimdi ne olacak? O şirret karıyı da deli zannedip kovduk. Ne adres aldık ne bir şey. Alo? Oh, merhabalar Muzaffer Beyciğim. Teşekkürler efendim. Tam da aynı şeyi düşünüyorduk. Nerede buluruz kızın adresini diye. Peki. Evet, yarın 3'te sizin yazıhanede. Tabii tabii. Teşekkürler, hoşça kalın.
Nevin Rauf hanımefendiyle mi müşerref oluyorum?
Evet, siz de avukat Muzaffer Bey'siniz galiba.
Evet, buyurun şöyle.
Otur kızım.
Ekrem Bey de kendisini ziyaret ettiğinizi bana anlattılar.
Ya, eksik olmasınlar, çok kibar davrandılar. Beyefendinin sayesinde hizmetçi kılıklı, adi sahtekar olduk. Güya beyefendiye sırnaşmak için numara yapmışım.
Sakin olun lütfen. Şüphesiz ne ben ne de Nevzat Ekrem Bey gerçek hüviyetiniz hakkında şüphe etmiyoruz. Siz bundan 4 yıl önce Nevzat Ekrem Bey'le evlenen Nevin Rauf Hanım'sınız.
Hala mı evlilik lafı? Ben hayatımda hiç evlenmedim diyorum.
Ah, bir dakika. Nevzat Ekrem Bey, Nevin Rauf ismini taşıyan genç kız kim olursa olsun onu zevceliğe kabul etmek zorundaydı.
Fazla Arap saçı bir hikaye ama Allah sonunu hayretsin.
Sonu çok hayırlı çünkü 6 milyonluk bir iş.
Ne? Anlamadım.
Hı hı.
Uzak bir akrabanız Nuri Bey'in bıraktığı muazzam servet için ikinizin evlenmesini şart koşmuş. Ancak böylelikle mirasa sahip olabileceksiniz.
Çok komik bir miras meselesi doğrusu.
Komik ama faydalı. Bu servete konmak için adınızı alıp benimle sahte nikah yaptılar.
Aman ne mühim sizinle nikahlanmak!
Mühim olan bir anda milyoner olduğun kızım.
Bence mühim olan köşkte bana yapılan hakaret. Sahtekar, yalancı kimmiş, ben mi yoksa bunlar mı?
Ha? Kendinize gelin hanımefendi.
Siz benim haberim olmadan benimle nasıl evlenebilirsiniz?
Bu işte beni de aldattılar. Sizinle evlenebilmem için sizi tanımam lazımdı. Ben de vasinize müracaat ettim, o da bana bu oyunu oynadı.
Ne oyunu?
Müsaade ederseniz Ekrem Bey, ben izah edeyim. Miras vasiyetnamesi ortaya çıkınca sizi aradık tabii. Dolayısıyla vasiniz Mehmet Bey bize muhatap oldular. Vasiyeti kendilerine anlattık. Daha sonra bize beraberinde getirdiği genç bir kızı Nevin Rauf adıyla tanıttı. Sahte evrak ve nüfus cüzdanı düzenlemişti. Hiç şüphelenmeden o Nevin Rauf Hanım'a nikahı kıydık.
Vasimin bu işte çıkarı neydi?
Vasiyetnamede yazılı 250 bin liralık çeyiz parasını almak için. Çünkü getirdiği kızla kendisi anlaşmıştı.
Ha, şu mesele! Peki, şimdi evdeki sevgili karıcınız ne yapacaklar acaba? Ha?
Herhalde alıp bohçasını gidecektir kızım.
Gitmesine lüzum yok. Durum açıklandığına göre yapılacak ilk iş bu tatsız nikahın bir an önce bozulması. İkimiz de kurtulmuş oluruz.
Biz şahsen bir sebep göremiyoruz bu nikahın bozulmasına.
Neden? Herhalde güzel kadınlar meraklısı kıymetli bestekarımız Nevzat Ekrem Bey de benim kadar sevinir bu ayrılığa. Değil mi beyefendi?
Benim için fark etmez.
Benim için çok mühimdi.
Biz kendi davamıza baksak önemsiz şeyler üzerinde duruyoruz.
Avukat bey doğru söylüyor kızım. Seni bekleyen yakışıklı bir koca ve 6 milyonluk bir servet var.
Gönül kimi severse yakışıklı koca odur amca. Onun için koca lafını geç bir kalem. Sonra ben ne yapayım onca parayı? Çok para azdırır beni.
Ama siz bu izdivaca hayır derseniz Ekrem Bey mirastan mahrum kalır.
Hı? İşte ben de onu istiyorum. Ben az parayla geçinirim ama beyefendi milyonlara alışmış, o geçinemez.
Ben zaten zenginim, sen kendine bak.
Hatalı hareket ediyorsunuz. Atasözü malum, öfkeyle kalkan...
Zararlı otururmuş, biliyoruz. İnsan nefret ettiği insanla aynı çatı altında oturabilir mi hiç?
Hislerimiz karşılıklı. Ben de sizden nefret ediyorum. Ama basit bir nefret yüzünden Nuri amcanın vasiyetini bozmak istemem. Bu evliliğin devamını para için değil, sevdiğim bir ihtiyarın aziz ruhu için istiyorum.
Aziz ruhu mu yoksa aziz mirası için mi Ekrem Bey? Ve size son sözümü söyleyeyim. Benim için hayatta servetten daha önemli şeyler vardır. Ekrem Bey'in beni köşkte nasıl bir merasimle karşıladığını görseydiniz, kendilerine neden hayır dediğimi daha iyi anlardınız. Hadi aldık, Allah'a ısmarladık.
Kızım yerden göğe kadar haklısın ve bu yüzden sinirlisin. Düşünüp taşındıktan sonra aynı meseleyi yarın konuşsak.
Bir kere denemekten de zarar gelmez. Yarın köşkte bir defa daha konuşsak.
Sizleri çok sevdim. Hatırınız için bir kere daha bu meseleyi konuşalım. Ha! Yalnız beyefendinin uşaklarıyla sahtekar karısına ve hizmetçilerine misafirleri terbiyeli karşılamalarını tembihlersiniz.